Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte özel kartlarıma bakacağız. Şöyle kartlarım var. Bu kartlarım daha fazla kartlar var. Ama o kartlar özel olmadığı için onları çantamda şu an. Okula götürüyorum. Oynuyorum bazen. <clears throat> Şimdi bayağı Ronaldo var. Mbappe'm falan var. Size göstereyim. Ronaldo, şöyle büyük bir Ronaldo'm var. Bu kitaptan çıktı. Ama 90'lık, şurada görüyorsunuz. İş yani iyi. Bir şey demiyorum. Sonra burada köşesi yırtılmış Ronaldo var. Çok eskiden kalma bu. Şurada yıldızlı sarısı var. Eskiden daha güzel olduğu için buraya şeyler koymuşlar. Eskiden güzeldi ya, o yüzden. Burada başka bir Ronaldo. Bu 88, çok bakmanıza gerek yok zaten. Kötü. Portekiz santrafor işte. Şöyle. Yine Al Nassr'daki 88 hali. Bu ta 2009'dan kalma çok sevdiğim bir şey. İmparator ya. Bunu çok böyle 98, hiç 98 mi yok. Şöyle. Bunda Juventus'taki Ronaldo. İşte bu da başka bir Ronaldo, 94'lük. Burada işte Neymar var. Messi'ci arkadaşlarımızı seviyoruz ama ben Ronaldo'cuyum ya. Messi burada. Burada başka bir Messi. Messi olmadığım için o kadar dua etmedim Messi çıksın diye. Ronaldo'ya dua ettim. Çok Ronaldo çıktı. Dua önemlidir. Müslüman kardeşlerimize selam gönderiyorum. 92'lik Haaland bilirsiniz. İşte bu benim adamım. 99'luk Ronaldo. Yok, Maradona. <laughs> Ağzıma takılmış. Bu çok güzel bir kart. Yani Arjantin öldü. Allah rahmet eylesin. İyi futbolcuydu. Burada Salah var. Hiç sevmem kendisini. Salah değil, mal da doğrusu da. <laughs> Neyse. 92'lik işte elmas. Şunu koyalım. Burada kim? Kylian Mbappe. Herkes bilir bunu.
Ama kötü ya. 95 zaten yıldız gücü diyor. Ben şu kartları hiç sevmiyorum. Hep şey oluyor. Neydi? Böyle ne diyeyim, nasıl diyeyim? Böyle ben onların yeteneklerini görmek istiyorum. Bakın burada yıldız gücü yazıyor. Ben yeteneğin nasıl olduğunu bilmiyorum ki. Kartlarım bitti. Görüşürüz.